Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Fatih Hocam, siz de hoş geldiniz yayınımıza. Bugünlerde sürekli sorulan usta öğreticilerin iki tane sorusu var. Sizlerden bunlara cevap vermenizi istiyoruz. SGK günleri nasıl hesaplanır? Saat bazlı mı, gün bazlı mı? Bunu bize biraz açabilir misiniz?
Özkan Bey, aslında usta öğretici olarak başladıktan sonra arkadaşlarımız en çok bu konuları merak ediyor. Sigorta günleri nasıl yatıyor, ne şekilde oluyor? Ben bir Excel sayfası hazırladım. Ondan size göstereyim hemen. Ondan beraberce bakalım. Şu an bir Bodro programı var ekranlarımızda. Bu Bodro programında yaptığımız şey şu. Arkadaşların biz ortalama günlerini buraya yazıyoruz. Toplam günlerini buraya yazıyoruz. Bunun karşılığında gün sayısı hesaplanıyor otomatik bir şekilde. Bu Bodro'nun yaptığı şeyler şu şekilde. Mesela arkadaşımız günde 4 saat derse girdiyse, işte ortalama bir hesap yapmak için söylüyorum. Bir ücret hesabı var. Bir de 5'in üzerinde, o ayın içinde 5 saatin üzerinde bir ücret yattıysa işte onun güne tekabül ettiği sayısı var. Örnek veriyorum, ayda 5 saat çalıştıysa bu arkadaş bir güne denk geliyor. 5 saat ve üzerinde diyelim. Mesela 8 de yine aynı şekilde bir güne denk geliyor. Bundan sonra ama primler değişiyor tabii. Ne zaman ki saati artık 10 saat ve üzerine çıkarsa ayda burada arkadaşımızın alacağı gün sayısı da 2 olmuş oluyor. Örnek veriyorum, 170 saat ayda derse giren bir arkadaşımız ortalama 30 günü tamamlamış oluyor. Arkadaşlarımız saat bazlı çalıştıkları için burada günlük saatleri çok önemli. Yani şöyle diyelim, günde 2 saat derse giren birisi haftada işte 10 saat derse girdiğini düşünelim. Ayda da 40 saat yaptı. 40 saat giren birisi bütün ay çalışmış bile olsa 8 gün çalışmış gibi sigortası yatıyor. Ama dediğim gibi günde 8 saat 8 saat birisi derse girse 8 kere 5'ten 40, 160 saat ayda derse girmiş olsa 30 günlük sigortası sağlanıyor. Yani günde girdiği ders saati sigortasında direkt etkileyici sebeplerin başında geliyor. Hem prim hem de sigorta gün sayısı olarak. Anlatacağım konuyla alakalı böyle Özkan Bey.
Tamamdır hocam. İkinci sorumuz hocam. Bir kişi mesela usta öğreticimiz göreve başladı. Bu ne zaman muayene olmaya başlar hastanelerde?
Evet, bu aralar en çok duyduğumuz şeylerden birisi de bu. Arkadaşlarımız da dediği gibi. Şimdi arkadaşlar, siz göreve başladığınız andan itibaren, tabii Allah göstermesin, rahatsızlandığınız anda, hastaneye gittiğiniz andan itibaren, şimdi bizim sigortamız yapıldı, biz muayene olabilecek miyiz diye düşünmeye başlıyorsunuz. Bugünlerde de birkaç arkadaşımız geldi. Muayene için hastaneye gittiğinde onun süresinin dolmadığı ve muayene olamadığını öğrendik.
Bunun sebebini bir izah edelim. Ne zaman? Bugün de SGK'yı aradım. Bu konuyla alakalı birkaç görüşme de yaptım. Gene işin özü şurada Özkan Bey. Ben az önce bir ekran paylaşımında bulunmuştum. Gene o ekranı açayım. Şuradan bahsedelim. Şimdi bu arkadaşımızın diyelim ki saati 140 saat olsun. 29 gün olsun. Bu ayda 29 gün sigortası yatmış olsun. Bu ay Kasım ayı olsun. Kasım ayının unutulmaması gereken en önemli şey şu. Kasım ayının girişleri aralığın başında yapılıyor. Aralık ayı içerisinde biz bunun 29 gününü SGK'ya bildiriyoruz. Ama bir kişinin muayene olabilmesi için 30 günü tamamlamış olması gerekiyor. Bakın burası çok önemli. Şimdi bu arkadaş diyelim ki Kasım'ın birinde girdi. 1 Kasım. 1 Kasım'da girmiş olsun işe ve o ay 29 gün çalışmış olsun. SGK'sı 29 gün yatmış olsun. Üzülerek söylüyorum ki bu arkadaşın o bir gün eksiği yüzünden Aralık ayında da çalışmış olması gerekiyor. Yani Ocak ayında en erken muayene olmuş olması. Yani muayeneye gideceği zaman en erken Ocak ayında muayene olacak. Tabii bu saatler azaldıkça sürede uzayabiliyor. 30 günü ne zaman tamamlarsa ondan sonra muayene süreci başlamış oluyor. Bugün SGK ile görüştüğüm, arkadaşlarla görüştüğümde bu bilgiyi aldım. Ben de sizle paylaşayım istedim. Özkan Bey.
Yani mesela hocam şimdi hafta içi her gün günlük 2 saat ders veren birisi ortalama olarak 30 günü tamamladıktan sonra.
Evet. İşte onun hesabı çok mesela biraz daha uzayacak bu sefer. Nasıl uzayacak?
Aynen.
Diyelim ki haftada 2 saat derse giriyor. Günde 2 saat derse giriyordu. Haftada 10 saat yaptı. Haftada 10 saat, ayda da 40 saat yaptı.
Evet.
Kaç gün topladı? 8 gün. Bunun ikinci ayda 80 gün yapacak. Hala 16 gün. Üçüncü ay çalıştığında 120 gün yapacak. Hala 25 gün. Dördüncü ay çalıştığında artık buradan işte 30'u sağladığı için artık sigorta gün sayısı olarak dördüncü ayın sonunda ancak muayene olduğunda, muayene olmaya gittiğinde ona cevap olarak hadi artık SGK'm var denilecek. O yüzden hani SGK dökümünüz çok önemli. Hani burada çalışmışlığınız önemli. Hani bir ay boyunca her gün çalıştığınız tamam önemli ama kaç saat çalıştığınız da önemli. Ha bu şu demek değil tabii. Ben size 8-8-8 açın da hani ona göre SGK'nız da olsun diyemem. Çünkü herkesin bir talebi oluyor. Örnek bir köye giden kişinin talebi farklı oluyor. Şehir merkezindeki talepler farklı oluyor. Bir okulda mesela okul çıkışı ikişer saat mecburen yapılması gerekiyor. Daha uzatamıyorsun. Bunun gibi çeşitli sebeplerle SGK gününü dolduramayan arkadaşlar hastaneye gittiğinde maalesef sigortası girişi yapılmış olsa da muayene olamıyorlar diyelim.
Tamamdır hocam. Bu örnek hani biraz daha açıklayıcı oldu. Umarım herkes anlamıştır. Ne zaman muayene olacaklarını, SGK hesaplamalarının, gün sayılarının, saatlerinin, derslerinin nasıl hesaplandığını umarım herkes anlamıştır. Size de yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin de destekleriniz için Özkan Bey. Özkan Bey ile inşallah yeniden başka videolarda görüşürüz.
Rica ederim.
Arkadaşlar da eğer anlamadığı bir bölüm varsa, yani ben de anladığım kadarıyla açıklamaya çalıştım.
İnşallah hocam.
Soru olarak alta yazarlarsa bizim de bilmediğimiz ya da yanlış anlattığımız şey olmasın. Soruları aşağıya yazın. Biz soralım SGK'daki yetkililere. Gene eksik bildiğimiz bir şey varsa düzeltiriz. İnşallah hatasız bir şekilde süreci açıklamaya çalışıyoruz. Derdimiz bu.
Aynen öyle hocam. Şimdilik herkese iyi akşamlar diyelim. Başka bir yayında inşallah görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere Özkan Bey. Size de çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hayırlı akşamlar.
Rica ederim. Rica ederim hocam.